Teknovasyon Arge'den herkese merhaba. Evet, bir önceki videomuzda panellerimiz olduğundan daha fazla elektrik üretiyor olduğunu söylemiştik size. Tabii buradaki şartımız neydi? Doğru montaj ve doğru montaj ekipmanı kullanılırsa. Buna bir de şunu ekliyoruz. Tabii panellerimiz temizse. Bunun için de sizlere solüsyonumuzu tanıtıyorum. Güneş paneli temizleme solüsyonu. Bu solüsyon doğaya ve çevreye zarar vermez, insana zarar vermez. Uygularken dikkat etmeniz gereken, elinizde bir kesik çizik varsa acımaması için bir eldiven kullanmanız gerekiyor. Paneller çok kirli ise o zaman bunu yarı yarıya ekliyorsunuz. Yani 1 kilo su, 1 kilo solüsyon. Panelleriniz az kirli ise 1 kilogram bundan 5 kilograma kadar da normal su ekleyebiliyorsunuz. Uygulaması çok basit. Panelin üzerine 200 gram civarında bir şey döküyorsunuz. Daha sonra bunu bir fırça yardımıyla iyice etrafına ve çerçevesine yediriyorsunuz. Daha sonra normal hortumla suyla paneli durulayıp temizlemiş oluyorsunuz. Bunun bir sonraki güzel avantajı ise uyguladıktan sonra 45 gün içerisinde pislik de tutmaz. Yani kuş, martı pislediği zaman onunla kaymasını sağlıyor. Artı olarak bunu sadece güneş panelinde mi? Hayır. Suyun değdiği her yerde kullanabilirsiniz. Mutfakta, lavaboda, ondan sonra araç çelik jantın gibi alanlarda kullanıyor oluyorsunuz. Toplam ve perakende satışları için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Teknovasyon Arge.